Herkese ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle Shelly ile birlikte yargı time yapacağız. Bugün kaybedersen kutu açarsın challenge yapmayacağız. Yargı dağıtacağız. Ya da başka bir karakter olabilir. Bir bulla deneyelim önce. Sonra Shelly'e geçeriz. Hadi bakalım. Yargı time başlasın. Hemen şu Dynamite alalım. Evet. Yargı dağıtırım ben. Çok rahat. Kazanırım artık ya. Evet. Ona hiç canımı da doldurmadım, ondan oldu. Şimdi 10.000 canlı bir buluz. 10.000 canlı. Garip. Neredesiniz? Şimdi yarım saat arıyor. Heh, burada. Dan dan dan. <laughs> Anam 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 anam. Olacak şimdi. Evet, aldım arkadaşlar, çok rahat. Birinci olduk. Bir de Shelly ile yapalım. Yargı time. Yargı time. Evet. El Primo alırız. Ama Bull var arkasında, o yüzden kötü. Ay. Ulan.
Aldım. Ay bir tane daha şey. Gel El Primo. Oo! Fakeledi. Hayır. Adam vallahi iyi oynadı ha. Ben tekrar giriyorum. Adam mission failed yaptı <laughs> vallahi. Spike var. Ama burada Shelly var. Shelly var. Ah. Kutu alamıyorum. Thanks. Hayır. Buradan bir karakter çıkarsa var ya. Çok kötü olurdu. Oldu. -6. Yok artık. Evet arkadaşlar, neyse Shelly'yi bırakalım ya. Beceremedim. 20 rütbe yapmışım ama yine de beceremedim. O yüzden bul. La. Devam edelim. Mr. B. Ne yapıyorsun ya? Allah bu beni alır ha öyle. Duvarın arkasına atabiliyor. Ah. Aldım valla. Biraz can dolduralım. Dondurmuş. Merhaba. Kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar. Ben gelince sarı çizgiye basıyor. Evet. Noob.
Allah. Üf, yapacak başka bir şey yoktu. Neyse dördüncü olduk, gayet iyi. Tekrar oynuyorum. Arkadaşlar üçlük bir bul oldum. Gayet rahatım. Hemen şunu da alayım. Ya. Bak ne yapıyor orada? Dondu kaldı. İyi. İyi, çok iyi. Altıdayız. Burada pusuyorum. Aksesuarı varmış ya. Nereden bilebileyim? Evet. Bir maçımızla devam ediyoruz. Hayır, adamı anlamadım. Neden bana saldırmak için geldi? Aha, oradan vuramazsın bana.
O Leon. Nice. Hayır internet. Hayır internet. Aslında internet. Evet arkadaşlar. Şu Brock bir git. Vallahi. Allah. Öküzüye. Öldü. Kendi öldü. Çok iyi. Ama buradaki herkes bul herhalde. Yok değil. Bilmiyorum. Merhaba, ben buradayım. Burada mı? Neyse o gazda ölü gazda zaten çıkar. Aha şurada. Var. Değil. Şurada herhalde adam. Şu en soldaki yerde. Nasıl ya? Oo, birinci oldum. Vallahi arkadaşlar son anda birinci oldum. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.